Merhaba sevgili arkadaşlar. 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizde bugün yeni bir ünitemize başlıyoruz. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ve burada Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ile ilgili kavramlar üzerinde duracağız. Atatürkçü düşünce sistemi dünyanın en önemli liderlerinden biri olan Mustafa Kemal Atatürk'e ait düşüncelerdir. Onun en büyük lider olmasında Atatürkçülük adı verilen bugün de geçerliliğini koruyan düşünce sistemi etkili olmuştur. Mustafa Kemal'in bu düşünce sisteminin oluşumunda ailesi, yaşadığı yerler, eğitim hayatı, okuduğu kitaplar gibi unsurlar etkili olmuştur. Atatürkçü düşünce sisteminin özellikleri nedir diye bakacak olursak sevgili arkadaşlar, Türk milletinin çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkmasını hedefler. Toplumun birlik, bütünlük ve ulusal egemenlik çerçevesinde bağımsız bir şekilde yaşamasını amaçlar. Atatürkçü düşünce sistemi bir bütündür. Birbirine bağlı, birbirini tamamlayan, aynı hedefe yönelik, kendi içerisinde uyumlu ve tutarlı düşünce ve ilkelerin oluştuğu bir bütündür. Atatürkçülük yabancı siyasi akımlar ve ideolojilerle açıklanamaz. Çünkü Türk İnkılabı Türk milletinin ihtiyaçları ve gerçeklerinden ortaya çıkmıştır. Bu Atatürkçülüğün dayandığı temel esaslar, yani Atatürk ilkelerinin dayandığı temel esaslara bakalım arkadaşlar. Vatan ve millet sevgisi, ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlık, milli dil ve tarih bilinci, milli kültürün geliştirilmesi, çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmak, akıl ve bilimi önder kabul etmek, ordu, okul ve dini politikanın dışında tutmak gibi esaslara dayanır. Atatürk ilkelerinin özellikleri akılcı ve bilimseldir, evrensel ve barışçıdır, hak ve özgürlükleri korur, kaynağını Türk milleti, bu çok önemlidir sevgili arkadaşlar, kaynağını Türk milletinin özünden alır. Milli egemenlik ve milli bağımsızlığın temeline dayanır. <coughs> Laik düşünce ve laik hukuk sistemine dayanır. Taklitçilikten uzaktır. Kabul edilmesinde dış baskı ve zorlama yoktur. Birbiriyle uyumlu ve birbirini tamamlayıcı niteliktedirler. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğmuşlardır. Evet, şimdi Atatürk ilkelerine geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Birincisi cumhuriyetçilik. Cumhur Arapça halk, ahali anlamına gelen cumhur kelimesinden türemiş olup halk yönetimi anlamına gelir. Cumhuriyet kavramı genellikle halkı yönetecek kişilerin halk tarafından belli bir süreliğine seçilmesi anlamına gelir. Devletin şekli olarak cumhuriyet, egemenliğin millete ait olmasıdır. Hükümet şekli olarak cumhuriyet, devlet başkanının ve millet meclisinin belli bir süreliğine seçimle iş başına gelmesidir. Evet, buradaki ipucumuz sevgili arkadaşlar, Özellikle bu ilkeyi sorularda yoğururken ipucu olarak egemenliği alacağız, seçimi alacağız, yönetime katılmayı alacağız, iradeyi alacağız. Özellikle ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlık kavramları çok sık olarak karıştırılmaksa bunun da en güzel örneği meclisimizde bir yazı vardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet, bu cümle egemenliğin millete ait olduğunu gösterir ve cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün Cumhuriyet ilkesinin özellikleri seçime dayanır, egemenlik kayıtsız şartsız millete vermiştir, değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez, düşünce özgürlüğünü savunur şeklinde özetleyebiliriz. Ve bu ilke doğrultusunda yapılan Atatürk inkılaplarına, yeniliklere bakacak olursak, meclisin açılması, anayasaların hazırlanması, saltanatın kaldırılması, kadınlara devlet yönetiminde hakların tanınması, siyasi partilerin kurulması, ordunun siyasetten ayrılması gibi örnekleri verebiliriz sevgili arkadaşlar. Cumhuriyetçilik ilkesi aynı zamanda halkçılık ve milliyetçilik ilkelerinin bütünleyici ilkesidir. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Atatürk, bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendiliğinden yaptığı bir devlet teşkilatıdır. Artık hükümet ile millet arasında mazideki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millettir, millet hükümettir demiştir. Atatürk'ün bu ifadesiyle hangisinin önemi vurgulandığı söylenebilir? Evet, burada cevap milli egemenlik dediğimiz D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci ilkemiz milliyetçilik. Milliyetçilik, milletin tüm bireyleriyle milli benliğin bilincine varması, ülke ve millet bütünlüğü içerisinde varlığını devam ettirmesi ve yükselmesidir. Milliyetçiliğin en önemli öğesi millet olmaktır. Zengin bir hatıra mirasına, birlikte yaşam arzusuna, ortak bir amaç etrafında birleşilmesine ihtiyaç vardır. Atatürk milliyetçiliğinin özellikleri nelerdir dersek, Türk milletinin manevi değerlerini ön plana çıkarmayı öngörür. Her türlü saldırganlığa ve sömürüye karşıdır. Din ve mezhep ayrımına karşıdır. Hangi milletten olursa olsun kendisini Türk hisseden herkesi Türk kabul eder. Türk milletinin refahını, zenginliğini, mutluluğunu artırmayı amaçlar. Çağdaşlaşma ve demokratikleşmeyi amaçlar. Milliyetçilik doğrultusunda yapılacak inkılaplar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, yeni Türk Devleti'nin kurulması, kapitülasyonların kaldırılması, Türk parasını korumaya dair kanun, İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması, Misak-ı Milli'nin kabotaj kanunun çıkartılması, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun açılması gibi, özellikle Türk övülüyorsa, bağımsızlık duygusu, birlik ve beraberlik duygusu vurgulanıyorsa sevgili arkadaşlar, bu milliyetçiliği bütünler tamamlayıcıdır.
Atatürk Türk milliyetçiliği ilkesinde Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması, milletimizin iç ve dış tehditlere karşı bütünleşmesi, Türk toplumunu din, mezhep, ırk ve sınıf kavgalarından koruyarak milli birliğin sağlanmasına katkı sağlamıştır sevgili arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Atatürkçü milliyetçilik anlayışı toplumu sadece ırk çizgileriyle değil, din ve mezhep çizgileriyle bölmeyi de reddeder. Bu duruma göre hangisinin öneminin vurgulandığı savunulabilir diyor. Cevabımız B şıkkı, ulusal ve insani değerleri kaynaştırmanın önemi vurgulanmaktadır sevgili arkadaşlar. Evet, burada da gene bir Dünya Kupası'ndan bir fotoğrafımız Türk milli takımının. Evet, üçüncü Atatürk ilkesi Cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin devamı niteliğinde olan halkçılık. Bir milleti oluşturan çeşitli mesleklerin ve toplumsal grupların içinde bulunan insanlara halk denir. Bu yönüyle halkçılık ilkesi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkesinin doğal sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Halkçılık ilkesi bütün insanları eşit saymanın yanında halk yararına olan her şeyi kapsamaktadır. Halkçılık, millet içindeki çeşitli insan gruplarının çıkarına uygun bir siyaset izlenmesi ve halkın kendi kendisini yönetmesidir. Genellikle cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkeleriyle karıştırılıyor. Lütfen dikkat edelim. Halkçılık ilkesinde özellikle eşitlik, adalet, Türk halkın refah düzeyinin yükselmesi, sınıf, zümre, grup ayrımını reddetmesi kaynaşmış bir toplumu ifade eder arkadaşlar. Buradan bu ipuçlarından ilkeye alacağız ki bunun da bütünleyicisi yurtta sulh, cihanda sulh, yani barış, eşitlik ilkesidir arkadaşlar. Evet, bununla ilgili sorumuz var. Ülkedeki seçim sonuçlarını seçmenlerin eğitim düzeyine bakarak yorumlamak ve eğitim düzeyi daha yüksek olanların yönetimde ve siyasette daha çok söz sahibi olması gerektiğini savunmanın aşağıdaki Atatürk'e hangisine aykırı bir yaklaşım olduğu savunulabilir diyor sevgili arkadaşlar. Bu da cevabımız halkçılığa aykırıdır diye söyleyebiliriz. Halkçılık ilkesinin özelliklerine tekrar edecek olursak, cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal sonucu olarak ortaya çıkar. Ulus egemenliği ilkesine dayanır. Her türlü sınıf ve zümre ayrımı reddeder. Kanun önünde eşitliği kabul eder. Gelir dağılımında adaleti savunur. Bunlar ipuçlarıdır. Ve bu ilke doğrultusunda yapılan çalışmalar nelerdir dersek sevgili arkadaşlar, kadın erkek eşitliğinin sağlanması, kadınlara siyasi hakların verilmesi, aşar vergisinin kaldırılması, soyadı kanunun çıkarılması, ağa, hacı, hoca, hafız, molla, bey gibi ünvanların kaldırılması bu Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle alakalıdır sevgili arkadaşlar.
Evet, bununla ilgili çıkmış bir sorumuz var. Atatürk 1 Mart 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 3. toplantısında "Efendiler, milletimiz çiftçidir. Milletin çiftçilikteki çabasını çağdaş ekonomik önlemlerle azami haddine ulaştırmalıyız. Köylünün çalışmasının sonuçlarını ve ürünlerin kendi menfaati lehine azami haddine çıkarmak ekonomik siyasetimizin temel ruhudur" demiştir. Atatürk'ün bu sözlerinin aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilen ilkelerle doğrudan ilgili olduğu söylenebilir diyor. Bu da halkçılık, yani efendim milliyet eşitlik dediği için köylü vatandaşa yönelik olduğu için halkçılık, çağdaş ekonomik dediği için de inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır sevgili arkadaşlar. Dördüncü Atatürk ilkemiz devletçilik. Toplum içerisinde yaşayan insanlar arasındaki düzeni kurmak ve devam ettirmek için oluşturulan güce devlet denir. Devletçilik ilkesi ise ferdin tek başına yapamayacağı işleri devletin yapmasını öngörür. Özellikle Atatürk bu ilkeyle devleti geri kalmışlıktan kurtarıp siyasi, sosyal ve ekonomik bağımsızlığı sağlamayı amaçlamıştır. Bu ilkenin uygulanmasında teşviki sanayi yasasının başarısız olması, sermaye ve bilginin yetersiz kalması, sanayi, ulaşım, bankacılık gibi sektörlerin ülkenin ihtiyaçlarına cevap vermemesi, özel sektörün yetersiz kalması etkili olmuştur. Bu ilkenin özellikleri nelerdir dersek sevgili arkadaşlar, devletçilik halkın ihtiyaçları sonucunda ortaya çıkmıştır. Devletçilik ilkesi özel teşebbüsü reddetmez. Yani beraber özel teşebbüsle liberal ekonomiyle devletçiliği bir arada savunan bir ilkedir. Planlı ekonomiyi geçmeyi gerekli hale gelmiştir. Halkçılığın doğal bir sonucudur. Halkın okul, yol, su, elektrik gibi ihtiyaçlarını da karşılamayı hedefleyen bir ilkedir. Bu doğrultuda yapılan yenilikler nelerdir dersek sevgili arkadaşlar, birinci 5 yıllık kalkınma planının hazırlanması, sanayi yatırımlarının desteklenmesi için Sümerbank, Etibank gibi kurumların açılması, eğitim, sağlık, kültür alanında halkın ihtiyaçlarının karşılanması bu devletçilik ilkesiyle alakalıdır. Yani bizim özellikle bu ilkeyi ipucu olarak ekonomi, kalkınma, serbest ekonomi ve devletçilik, özel sermayenin yetersiz olduğu yerde devletin planlı ekonomiye geçiş yapması vurgulanmış diyebiliriz. Evet, bununla alakalı sorumuza bakalım. Atatürk, Cumhuriyetimiz henüz çok gençtir. Siyasi ve fikri hayatta olduğu gibi ekonomik işlerde de bireylerin girişimlerinin sonucunu beklemek doğru olmaz. Önemli ve büyük işleri ancak ulusun toplam servetine ve devletin bütün teşkilat ve kuvvetine dayanarak milli egemenliğin uygulanmasını ve yürütülmesini düzenlemekle görevli olan hükümetin mümkün olduğu kadar üzerine alıp başarması tercih olunmalıdır demiştir. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisi gerekçesi vurguladığı savunulabilir diyor. Cevabımız C şıkkı devletçilik olacak sevgili arkadaşlar.
Beşinci ilkemiz laiklik. Laiklik devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil akıl ve bilime dayandırılmasıdır. Kişilere din ve vicdan hürriyeti tanıyan, özellikle bu cümleye dikkat ediyoruz, din ve vicdan hürriyeti tanıyan laiklik ilkesi toplum düzenini sağlamaya çalışan bir ilke olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk dine saygı, inanan kişinin haklarına saygının bir sonucudur. Dine karşı olmadığı gibi gerçek dindarların da her zaman yanında olmuştur. Laiklik ilkesinin kabul edilmesiyle devlet ve toplum hayatı çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirilmiştir. Evet, bu ilkenin özellikleri nelerdir dersek, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması sağlanmıştır. Laiklik sayesinde devlet her türlü dinsel inanç, ayin ve kuruluş karşısında tarafsız kalır. Laiklik sayesinde devlet insanları inançlarına göre sınıflandıramaz. Laiklikte devletin resmi dini yoktur. Devlet herhangi bir inanca üstünlük tanıyıp onun kurallarını vatandaşlarına benimsetmeye çalışmaz. Herkes din ve mezhep ayrımı gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Devletin egemenlik gücü ilahi kaynağa değil, millet iradesine dayandırılmıştır. Bu ilkeyle alakalı yapılan inkılaplara örnekler verecek olursak, saltanatın ve halifeliğin kaldırılması, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, tevhid-i tedrisat kanunu çıkarılması, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, yabancı okulların ders kitaplarındaki dinsel sembol ve işaretlerin yasaklanması, medeni kanun kabul edilmesi, 1928 yılında devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması gibi örnekleri verebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu ilkenin Türk toplumuna faydaları nelerdir dersek, toplumsal kaynaşmayı sağlamıştır. Bakın buradan halkçılıkla bağlantılıdır. Hukuk birliğinin sağlanmasını kolaylaştırmıştır. Din ve vicdan hürriyetini sağlamıştır. İnkılapların önünü açarak Türkiye'nin çağdaşlaşmasını hızlandırmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Atatürk, Türk milletine gideceği yolu gösterirken dünyanın her türlü ilminden, buluşlarından, ilerlemelerinden yararlanılacaktır. Ancak temel kendi içimizden çıkarılmalıdır demiştir. Bu sözüyle milli eğitimle çağdaşlığın aşağıdakilerden hangisi üzerine temellendirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Evet, burada cevabımız ulusallık, kendi içimizden dediği için cevabımız o olacak. Evet, 6. ilkemiz inkılapçılık sevgili arkadaşlar. Bir toplumda köklü değişiklikler yaparak devleti ve toplumu geri bırakan kurumları kaldırıp yerine çağdaş kurumlar kurmaya inkılap denir. Atatürk'ün yaptığı inkılaplarla Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesine çıkarmak, kişisel egemenliği sonlandırıp millet egemenliğini ön plana çıkarmak, Birlik ve beraberliği sağlamak, siyasi, sosyal ve ekonomik bakımdan güçlü bir Türkiye'yi ortaya çıkarmak, Türk devletini yeni kurumlarla çağdaş, dinamik bir yapıya ulaştırmak amaçlanmıştır. Bu doğrultuda yapılan yenilikler, kılık kıyafette düzenleme, kişisel egemenliğe son verilmesi, yeni Türk alfabesinin benimsenmesi, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıdır. Evet, Atatürk'ün bu ilkelerinin bütünleyici ilkeler, çok dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Cumhuriyetçiliğinki ulusal egemenlik, milliyetçiliğinki ulusal bağımsızlık, laikliğinki akılcılık ve bilimsellik, inkılapçılık, çağdaşlık ve batıcılık, hakçılıkla insan ve insan sevgisi örneklerini verebiliriz. Evet, bununla alakalı bir sorumuz var. Cumhuriyetin kurulmasından sonra gerçekleştirilen milli eğitimle ilgili uygulama bazıları şunlardır diyor. Bu uygulama Atatürk ile ilişkisi hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bir, durmaksızın daha çağdaşa ve daha doğruya yönelilmesi, okur yazar olmayan birey bırakmamak ülküsüyle eğitim yatırımlarının yapılması, halkın kendi kendini yönetmesinin bir erdem olduğu düşüncesinin eğitimle yaygınlaştırılması hangi ilkeyle alakalıdır dersek, birinci öncülümüz inkılapçılık, ikinci öncülüğümüz devletçilik, üçüncüsü de cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır sevgili arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, en büyük gerçekler ve ilerleyişler düşüncelerin serbestçe ortaya konması, karşılıklı aktarılması ile meydana çıkar ve yükselir. Bu sözler hangisinin önemini vurgulamaktadır diyor. Cevabımız demokrasinin, egemenliğin, demokrasinin vurgusunu yapıyor sevgili arkadaşlar. Evet, konumuzu pekiştirelim. Kapitülasyonun kaldırılması, azınlıkların Türk vatandaşı sayılması, yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, yukarıdaki gelişmelerin hangisi diyor, bütünleyici ilkelerin hangisinin bir gereği olduğu savunulabilir diyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Türk ulusu yurt içinde aynı ulusa ait olma duygusuyla hareket etmeli, beraber yaşam arzusu içinde olmalıdır düşüncesi hangi ilkelerle örtüştüğü söylenebilir diyor sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız ulusal bağımsızlık ve birlik beraberlik şıkkı olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nde laiklik ilkesini yerleştirmek için yapılan inkılaplardan hangisi siyasi, toplumsal ve eğitim alanlarıyla ilişkisi diyor, doğru sıralanmıştır. Halifeliğin kaldırılması, siyasi tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Arkadaşlar medreselerin eğitimle alakası var. Tekke toplumsal, yani cevabımız C şıkkı olacak. 1 siyasi, 2 toplumsal, 3 eğitimle alakalıdır. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki ilkeleriyle eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Metrik sistemin kabulü, saltanatın kaldırılması, kabotaj kanunu. Cevabımız gene Bursa olacak sevgili arkadaşlar.
Yukarıdaki gelişmenin aşağıda Atatürk ilkelerinin hangisiyle ilişkili olduğu söylenemez diyor. Soyadı kanunu halkçılıktı. Türk Tarih Kurumu kurulması milliyetçilik, tekke zaviye ve türbelerin kapatılması laiklik, Cumhuriyet'in ilanı cumhuriyetçilik değil mi? Hangisiyle alakası yok burada sevgili arkadaşlar? Devletçilikle alakası yoktur. Ondan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Atatürk'ün gençliğe hitabesindeki sözleri aşağıdaki ilkelerle ilgili olduğu söylenebilir diyor. Milliyetçilik ve cumhuriyetçilik dediğimiz B şıkkı olacak. Cumhuriyet döneminde yabancı okulların durumu bir iç sorun olarak görülmüş. Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileri batılı devletlerle bu konuyu görüşmeyi kabul etmemiştir. Bu durum hangilerinin benimsendiğini ortaya koymaktadır diyor. Cevabımız Denizli 1 ve 2 olan, 2 ve 3 olan şıkkımız olacak sevgili arkadaşlar. Milli mücadelelere kişisel hırs değil, milli ideal, ulusal onur sebep olmuştur. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağı ilkelerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir diyor. O da cevabımız milliyetçilik olacak. Atatürk din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Düşünce ve düşünceye karşı değiliz. Biz sadece din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmamaya özen gösteriyoruz demiştir. Atatürk'ün bu gerçekleştirdiği ilke hangileri bu düşünceyle ilişkilendirilebilir diyor. Cevabımız 1 ve 2 olan C şıkkı olacak. Evet, yukarıdaki hangileri doğrudan milliyetçilik ilkesinin özellikleriyle ilişkilidir diyor sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız 1 ve 3 olan ekonomik bağımsızlığın gerçekleşmesi, sınıf ve cinsiyet ayrımının reddedilmesi, halkçılık, birlik ve beraberliğin sağlanması, milliyetçilik, herkes kanunların içinde halkçılıktır. Ondan dolayı cevabımız Bursa şıkkıdır. Miladi takvimin kabulü, inkılapçılık, Türk Tarih Kurumu, milliyetçilik, birinci 5 yıllık kalkınma planı ise devletçiliktir sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız Bursa şıkkıdır. Cumhuriyet döneminde yapılan hangileri hem laiklik hem de halkçılık? Evet, böyle tip sorularda ikisini bir anlamda barındıran şıkları bulacağız. O da 1 ve 2 olan C şıkkıdır sevgili arkadaşlar.